Şimdi alkali beslenmeyi konuşacağız. İlk önce alkali beslenmeden önce asit nedir, niçin asit bize zararlı? Oradan yani önce olmaması gerekenden bir başlayalım. Buyur. Başlayalım. Aslında çok basit bir e, örnekle verebiliriz. Bunu dünya ilk 1930'lu yıllarda, evet, Doktor Howard Hay denilen ünlü bir bilim adamından tek bir lafıyla farkına vardı. Der ki hastalıkların hepsi sebebi aynı isimleri farklıdır. Farklı farklı sebep bulmanıza gerek yok. İsimler sadece değişir. O da vücudun asiditesi der. Vücut asiditesi yük, yani daha asidik olursa birçok hastalığın önü açılıyor diyorlar. Bilimsel adıyla semptom deniyor buna. Vücudun nerede yakalayacağı önemli değil. Bu lafından dolayı aforoz ettiler. Peki ne gibi sıkıntılar olabiliyor? Şu an çok gündemde alkali beslenme. Doktor Ayşegül Çorulu'nun da bu konuda bir kitabı Doğru. var. Güzel bir kitap. Doğru. Ve çok gündeme geldi. Ee, ne zararı oluyor fazla asidik beslenmenin? İnsanoğlu... Alkali doğuyor, asidik ölüyor. Alkali doğuyor, asidik ölüyor. Evet. Hayat pH skalası üzerinde çizgide geçiyor. Asidik olmanın en basiti yani vücutta iki tip hücre var olduğunuz siz değerli insanlarımız, bilim insanlarımız anlatıyor. Vücuda fazla asit alırsak her türlü hastalığa yol açarız. Eğer alkali beslenirsek vücut sağlıklı olur. Bir kere şunu söyleyelim, modern beslenme maalesef rafine gıdalar, işlenmiş gıdalar ve çok fazla... İnsanın müdahale ettiği beslenme tarzı, asitli içecekler, kızartmalar, aşırı miktardaki soslar bunlar hep kan piyasasını yavaş yavaş aside doğru çekmeye başladı. Ve yüzdeki sivilcelerden, mideki asitten, reflüden pek çok sorunlar hatta bazı adını zikretmek istemediğimiz ciddi hastalıklar bile fazla asidik beslenmeden dolayı olabileceği üzerine bilim dünyası şu an çok yoğunlaşmış durumda. Fazlasıyla. Peki alkali nedir? Alkali su nedir? veya alkali suyun ne faydası var? Neden su, alkali su içmek Aslında gerekiyor? alkalinin ta kendisidir. Yaşamın e, olmazsa olmazı. Vücudumuzun yüzde %70'i su diyoruz ama kimse kalbimizin 86'sının su olduğunu düşünmüyor ya da beynimizin 82'sinin su olduğunu düşünmüyor. Hatta kemiklerin ikisi su. Yani evet. suyumuzun kalitesi yaşam kalitemizi belirliyor. Alkali su vücudun hücre yapısı gereği vücuda eminim yapılabilmesi için yani ...hücrenin nemlenmesi için gerekli olan her türlü yardımı sağlıyor. Yani hücrelerin daha iyi suyu içine çekmesi, çekmesi için, için alkali su daha avantajlı. Kesinlikle. Ediyor. Neden suyun başına alkali ekleniyor? Çünkü suyun oksijen seviyesi dediğimiz, vücudumuzun oksijen seviyesi dediğimiz pH... ...kanımızda 7.38... ...suda 7'nin altında oluyorsa asidik oluyor. Evet. Yani şöyle düşünelim. Toplumumuzda herkes asitten uzak duruyoruz diyor değil mi hocam? Evet. Asitli içeceklerden uzak durmaya çalışıyoruz diyor. Ama... Şunu biliyor olsak acaba ne düşünürdük? Ham maddemiz olan suyu asidik olarak içiyoruz. Normal içtiğimiz suyu mu? Ham maddemiz olan normal içtiğimiz suyu asidik olarak içiyorsak ne anlamı kaldı asidik içmiyor olmanın? Çünkü ham madde asit olarak vücuda giriyorsa biz asitten uzak duruyoruz diyemeyiz. Bugün beslenme ile ilgili çok yararlı bilgiler ediniyoruz sayenizde. İnsanlar beslenme ile ilgili çok farklı yollara giriyor ama... Bizim burada özellikle anlattığımız beslenme tarzı daha çok alkali, alkali beslenmeye beslenme. yakın. Evet. Yani özellikle biz bu püf noktaya çok dikkat ediyoruz. O yüzden fazla Doğru. kızartma, hazır soslar, işlenmiş gıdalar, beyaz un, beyaz şeker, asitli içecekler değil. Tam tersine su. biz alkali suya da inanıyorum ben. Nedir alkali su? Alkali su ben kendim de alkali su tüketiyorum. Ben alkali suyu keşfettiğim günden bu yana alkali su iki tane basit e, başlıkla anlatalım. Bir suyun oksijen seviyesi yüksek olan su yani 8 ve 10 pH arası su. Bir kere 7 sınır. 7 Çünkü sınır. Kimya derslerini hatırlarsa 7. Evet, sınır. aynen öyle. öyle. Hatta ben ilgili bir çizelge de getirdim. Gösterelim. Dünyada öyle. evrenseldir bu. Asidik ve e, alkaliye doğru giden renk skalasıdır. Evet. Birazdan bunu Bu bize neyi e, gösteriyor? Bu renk skalası. Bu renk skalası birazdan tükettiğimiz suyun asidik ya da alkali olduğuyla ilgili çok madde Ve bilgisi verecek. Bir de ne yapalım? Yapalım. Hadi hemen yapalım. Alkali ile yani ilgili. Yani bu renkle kıyaslayacağız suyun pH'sını. Yani asidik evet. mi, alkali mi ona. Yapalım. Yapalım. Sizin alkali e, dediğiniz şeyin özellikle çok fazla konuşuluyor. İşte e, karbonat koyalım. Bu suları dökelim mi? E, evet ben iki tane boş bardak alırsam hemen Tabii. bu suyun alkali. Bir de normal bir su alalım. Normal e, bir su. Çeşmemizden alabiliriz tamam, diye düşünüyorum. Tamam ben koyarım. Siz buyurun devam edin. Bu çeşmeden akan normal su mayvaz. 9,5 pH'li su. Evet. Koyduğumuz ilk su. Bu Şimdi, çeşmeden aldığım su. Tamam. Şöyle koyalım yani yanına. Bu çeşmeden aldığım su. Yani evimizdeki içtiğimiz suyun... Alkali mi asit mi olduğunu anlayabiliriz. anlayabiliriz. Nedir Dün, bu kullanacağınız malzeme? BMS sıvısı. BMS sıvısı bu. Sıvının alkali al olup olmadığını gösterir. Evrenseldir. Tüm bilim bu skalayı kabul eder Peki, dünyada. Peki bu sıvı dışarıda bulunabilen laboratuvar malzemesidir. Labor laboratuvar malzemesidir. Dışarıda kolayca bulabilirsiniz. Bulunabilir. Nedir ismini bir daha söyleyelim. BMS BMS evet. sıvısı ile ee, bunu yiyeceklerde de deneyebilir miyiz? Deneyemeyiz ZD'miz çünkü değil. sıvısal noktada bunu denememiz gerekiyor. Ama içeceklerde deneyebiliriz. İçeceklerde deneyebiliriz. Örnek veriyorum. Evet. Ee, şimdi Siz yapın bir iki damla demek. damlatacağız. Bu en önemli testlerinden bir tanesi. Şu pH çeşme testi. suyu bana doğru olan. Ben hiç bakmasam bile karıştırın hangisinin alkali hangisinin çeşme olduğunu anlayabilirim. Birkaç damla damlattık. Birkaç damla da normal içtiğimiz suya damlattık. Evet. Şimdi bu pH'ını, asit alkali değerini ölçüyoruz. Zaten burada gördüm. Bu hafif yeşile doğru gibi oldu. Evet. Demek ki bu asidik tarafına yakın. 7. 7 6, 7 arası, 7 arası. Açık yeşil olduğu Hafif için. asidik. Hafif asidik. Bu ise bakıyorum bayağı alkali. 8, Alkaliz, 9 gibi mi? E, 9, 95 arası. Lacivert ile mor arasına geldiği için 9, Peki, buçuk. Neden alkali su içmeliyiz? Faydası çünkü, ne? Çünkü aslında bunu da bir teste e, yapabilirim. Hadi gösterelim. yapalım. Dökeyim mi bunu? Vücut kalsın hocam. Kalsın. Vücut Hoksinlerini üç şekilde atıyor bildiğimiz gibi birincisi vücut sıvılarıyla ter ve idrar gibi. Evet doğru. İkincisi e, dışkımızla atıyor ürik olarak. Üçüncüsü de karbonik asit şeklinde yani nefes alıp vererek atabiliyoruz. Evet. Ve vücudumuzda bütün bu atıkları atmamızdaki en önemli ham madde su. Şimdi bu bir alkali sıvı. Burada bir tane pipet bulabilirim diye düşünüyorum. Ee, pipet bakalım ayvaz şefim çok Yok, önemli bir detay yani yapacağız. Hakikaten şey gibi. Evet hemen pipet geldi. Vücudumuza bile. nasıl asidik aldığımızda Harikası. nasıl zarar veriyoruz? Yani hücrelerimize oksidasyonu nasıl arttırıyor? Yani Türkçesi nasıl paslanıyoruz? Hücrelerimiz nasıl yaşlanıyor. Hızlı yaşlanıyoruz. Aynen. Şimdi bu bir alkalisi bir alkali evet. beden olarak düşünün. Asidik beslendiğimizde ya da asidik su içtiğimizde neler oluyor? Ben şimdi nefesimi bu suyun içine vereceğim. Yani karbonik asit atmış olacağım vücuttan. 30 saniye içerisinde suyun rengine dikkat Şöyle edin. Şöyle alttan tutalım eliniz tamam. engellemesin görüntüyü. Daha alttan tutun. Evet. Nefesimiz tabii ki asidik. Karbondioksit veriyoruz nefes verirken. Bu suya da üfleyecek miyiz? Buna da gerek var mı? Hmm. Rengi değişiyor. Enteresan. Enteresan. Nefes alalım. Şuradan bakıyorum, şu an alkaliydi, 9,9 buçuk civarında, rengi hafif altı asidik olmaya başladı. Doğru, enteresan. Yani nefesinizle verdiğiniz asidik şey, suyu suyu asidik. Karbonik asit verdim. Turuncuya kadar gidecek bu. Evet, daha devam etseydiniz turuncuya kadar. Aa, aynen öyle. Şimdi peki. asıl mucizevi olay şu. Neden alkali mucize su? Vücudumuzdaki hücreyi okside ettik, yani paslandırdık asidik besleyerek. Evet. Beslenmenin dışında asidik su içerek. Şimdi biz bu hücreyi sağlıklı hale yani metabolik olarak nasıl güçlü hale getirebiliriz? Alkalis ekliyorum. Lütfen rengine dikkat edin. Hmm. Daha fazla eklersen mor olacak. Anladım. Yani alkalis su içtiğimiz zaman vücuttaki e, metabolizma sonucu açığa çıkan, çıkan asitler ve oksidan yani yaşlandırıcı zarar verici maddelerin etkisi de azalıyor. Tam anlamıyla öyle. Aslında bugünkü gençlik ve şifa kaynağı olarak biliniyor dünyanın en güçlü. E aslında Bu... romatizmadan tutun da birçok alerjik hastalıklara kadar tutun reflü çoğu da çoğunda hocam bütün oluyor. hastalıkların sebebi aynıdır ismi farklıdır. Sizin dediğiniz gibi. Peki bol bol bu sudan içerek o asidik etkiyi nötralize edip yaşlanmayı yavaşlatmak, kronik hastalıkların riskini azaltmak mümkün o zaman? E, mümkün. Bununla ilgili bilimsel, bilimsel araştırmalar çok yapılmış fazla, mı? Çok çok fazla var. Bu yüzden 1990'lı yıllardan sonra Japonya'da, Güney Kore gibi ülkelerde, alkali iyonize suyun tedavi edici özelliği ispatlanmış ve medical trade yani medikal cihaz sınıfına sokulmuş. Tıbbi cihaz. Tıbbi cihaz sınıf. ve bütün onkoloji merkezlerinde, diyabetik merkezlerde, obezite merkezlerinde ki onun da birazdan çok önemli bir testini yapacağım. Çok güzel sürecek. Anladım. Ispatlanmış. Yani vücudumuzda asit vücutla baş edemedi, vücut asitle baş edemediğinde yağ hücrelerini alıp biriktiriyor. Vücuttaki yağlanma artıyor. Vücuttaki Peki. yağlanma çok az hocam birkaç damla. evet. Peki. Şimdi asidik olmakla alkali olmanın bir iki damla daha bu alkali suyumuz bu da asidik suyumuz. Buna da damlatayım mı aynı evet. miktarda onu da yanına koyalım. Asidik olan vücutla alkali olan vücut arasında yağ hücrelerinin fazlalığını test edeceğiz. Alkali su yağ hücrelerini paramparça eder bir daha bir araya getiremez fakat asidik su kimyasal özelliğim bu yağ hücrelerini parçalayamaz yani çok asidik beslenme o zaman obesite ve fazla kilo konusunda fazlasıyla. da yani bu asitli meşrubatlar kızartmalar aşırı bağırtma... fazlasıyla Peki, çünkü şu an bakın asidik suda yağlar bir araya geldi evet. gördüğünüz gibi şimdi ben karıştırıyorum evet karıştırıyorum 10 saniye 15 saniye sonra bu yağlar bir araya gelecek çünkü cansız su asidik su alkali suyun moleküler kümesi küçük olduğundan yağ hücresinin arasına girip paramparça edecek ve bir daha bir araya gelemeyecek. Paramparça parça olan yağlar vücudumuzdan çok rahatlıkla atılabilecek. Hmm. Yani gençlik ve şifa kaynağının başında vücuttaki yağsızlık oranı işte alkalisiyle mümkün. Hmm. Bakın, paramparça alttan tutarsanız bir araya gelemez. Asidik suda bütün yağ hücreleri bir arada. Evet, doğru. Bunun Hepsi bir tabaka olarak kaplanmış. Aynen. Doğru. Fakat bu alttan da alırsanız paramparça Yağ hücrelerini parçaladı. Peki. Bunun en önemli Şimdi şu hocam. antioksidan değeri. Evet. Portakal suyu mesela çok yararlıdır. Evet e her 15. sabah portakal suyu içilir şifalı diye. Muhteşem. Brokoli eksi 20'dir. antioksidan değeri. Evet. Gazlı bir içecekle kıyaslayın. Gazlı içecek artı 800'dür. Hmm. Aradaki farkı düşünün. Çok ciddi bir fark var. Peki alkali su? Eksi 400. Yani alkali su bütün bu zararları toparlıyor.